Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Brawl Stars'ın yepyeni ve çok farklı bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bu sefer El Primo'larımızla bir V S atacağız ama çok farklı bir V S olacak. Bu V S'de yumruk yasak. El Primo'nun punchları yasak olacak. Sadece yıldız gücümüzle birbirimizi alanın dışına suya atmaya çalışacağız. Olayı birazdan izleyince anlayacaksınız zaten.
Benim çok eğleneceğim bir oda olacak aşkım bu. Önce seni fırlatacağım dışarı, sonra diğerlerini.
Ayıp edersin. Vallahi ayıp edersin. Bana bulaşan arkadaşlar yaşatmam.
Yok.
En son yıldız güçlerimiz bittiği zaman da yumruklar serbest olacak.
Herkes sana bulaşacak.
Hazırımızı verelim gülüm, olayımız başlasın. Hadi bakalım, bakalım kim kazanacak. <laughs>
Bence ben kazanacağım.
Bu arada harita çok eğlenceli. Şu an biz Yusuf'la aynı yerdeyiz. Tamam, yerimiz güzel.
Ben tam ortadayım, güzel.
Tam orada da olmak güzel mi sence? Yusuf benden uzak dur kardeşim benim.
Bilmiyorum.
Ayşe seni aşağı mı atsam ne yapsam, bak yumruk yasak.
Beni kimse dışarı atmasın.
Oğlum yumruk yasak diyoruz. Ne yapıyorsunuz? Birbirinizi suya bak, birini attılar bile. <laughs>
<chuckles> Ben korkuyorum.
Şöyle de fırlatıyorlar. Ayşe nereye attın beni?
<chuckles>
Ulan oğlum. Zınk ah be.
Atıyordum dışarı.
E bitiyor şimdi bizim şeyler, yıldız güçleri.
Oğlum!
Zınk suya düşmedi ya. Beni atacaklar, ben size diyeyim. Hayır hayır hayır, gidiyordum gidiyordum.
Son bir aksesuarım kaldı.
Gitti Ayşo. Ayşo gitti, Ayşo gitti, Ayşo gitti.
Aşkım aksesuar bitti.
<laughs> Ayşo bitti, Ayşo. Ya nasıl ya? Ben buradan şimdi nasıl uçacağım oraya?
Aksesuar bittiğine göre yumruk.
Bana biri gelsin yumruk atsa arkadaşlar belki.
Gel aşkım, neredesin sen?
<laughs> Ayşo ben dolaşıyorum öyle. Gel lan buraya. Oo, tekrar piyasaya girdi GEBLO T V. Nerede hayatta kaldım? Nerede? <laughs> İyi ki o çocuğu benim yanıma yolladı arkadaşlar.
Hop!
<laughs>
Hiper şarjım var.
Yusuf gelme abine. Şu an dört kişi beş kişi kaldı sahada. Yumruklar serbest.
Seni nasıl fırlattılar ya?
Fırlattılar da ben geri döndüm. Sen farkında mısın?
Yusuf'u da döndün mü? Oha sen nasıl?
Yusuf'u fırlattılar. <laughs> Zınk.
Aşkım dal.
Ayşo bana dalıyorlar. Bana dalma.
Eyvah. Hiper şarjın yok mu senin?
Şimdi geldi hiper şarjım. Gel lan buraya.
Canı az olana git.
Sen gittin kardeşim.
Yes.
bir versus bir kaldık.
Aşkım o seni alır.
Beni alır mı? Heh.
Canın daha fazla.
Benim on iki bin dört yüz, onun on iki bin. Zınk.
Lan doldu canı. Oha!
Punch or punch!
Aşkım.
Punch! Punch!
Oha! Helal olsun.
Geblo! Sana bir şey diyeyim mi? Nerelerden geri döndüm arkadaşlar. Ultim açık değildi. Birisine fırlattılar yanıma ve onu yumruklayarak ultimi açtım. Geri sahaya atladım. Yani muazzam bir maçtı.
Aşkım, bu bir taktikti. Ben de aynısını yapacağım. Demek ki fırlatmalarına izin vereceksin.
Yani yani gülüm orada takılacaksın, anladın mı?
Hadi bir daha. Çok heyecanlandım. Bu sefer ben kazanmalıyım.
Gülüm benim. Bak benden uzak dur. Kim vurduya gitme. Tamam mı hayatım? Bak ben tam ortadayım.
Asıl sen benden uzak dur.
Arkadaşlar bende üç tane var.
Ben çok korkuyorum.
üç tane olduğu için benim en sona saklamam lazım.
Aha birini fırlattılar.
Bu, bu öldü lan. Bari ben öldüreyim. Gözümü önünde millete fırlatıyorlar valla. Oğlum buraya niye atıyorsun ki? İlla ben de seni mi atayım kardeşim?
Oğlum çok korkuyorum aşkım.
Vallahi fırlatacaklar. Attı birini. Ben de seni atayım kardeşim. Hayır.
<laughs> Lan biri bana uçuyor seni var ya Zaha. Aşkım aynı kişiye dalalım.
Hayır. Son bir tane kaldı. Onu iyi değerlendirmem lazım.
Benim de bir tane kaldı.
Zek! Hadi görüşürüz reis. <laughs>
Aşkım beni atmazsın ama ya.
Çocuğum kusura bakma hayatım.
Aşkım ne yapıyorsun sen ya?
<laughs>
Var ya çok inşallah kaybedersin.
Allah! Kaç kere fırlattılar beni.
İnşallah kaybedersin. Sen misin beni atan?
Zek!
Ben sana dokunmamıştım.
Delikanlı adam herkesin arasına uçur ulan. Bak hala fırlatmaları var.
Ulan uçursunlar seni istiyorum şu an.
Ben birinciyim ya. Daha da kimsenin uçurma hakkı kalmamıştır diye.
O Zaha seni uçuracak.
Gel ulan buraya. Hırbo. Bu gitti. Hop şuna bir tane. Geri kaç. Geri kaç Geblo. Oradan enerjisini aldı. Bana dalmayın beyler. Beyler bana dalmayın.
İnşallah da dalarlar.
Dalmazlar, dalmazlar. Bak beni fırlatmanın peşindeler.
Farkında mısın? Berke ile Yusuf seni koruman gibi geziyorlar. Sana vurmuyorlar.
Bak onlar beni fırlatmanın peşinde reis. Nasıl vurmuyorlar? Sen iyi misin?
<laughs> Harbiden ikisi de seni fırlat.
Baksana. Baksana ya.
Eyvah! Hiper şarjım varsa kaç.
Zek! Oh be ya, oh be ya. Çok güzeldi, çok güzel. Abi onların nasıl dört tane var?
İyi oldu sana. Oh oldu sana reis.
Ben de sandım harbiden beni koruyorlar he.
İkisi de seni arda arda fırlat.
<laughs> Kim alır sence gülüm?
Bizde dört tane var. Bence var ya Zaha alır.
Bence Yiğit alacak. İkisini de tokatlayacak Yiğit. Hop o gitti.
Yok yok.
Yiğit aldı. Vur Yiğit, vur ağzına ağzına. Burnuna burnuna vur. Helal olsun.
Neyse.
Aşkım senin nasıl üç tane var ya? Şuradan artı bir yap, dört versin sana.
Nereden yapıyoruz işte onu artı bir?
Bak şimdi söylüyorum. Aksesuar olarak birinciyi seçtin mi aşkım?
Evet.
Eşya olarak artı bir de.
Aa, anladım.
Yıldız gücü olarak meteor hızı, eşyaya da yumruğu al.
Tamam tamam.
O zaman dört veriyor.
Jeton yeni düştü arkadaşlar bende.
Ama sen ayıp ettin. İşim gücüm seni fırlatmak şimdi gel.
Hadi gel. Ben olayı bilmiyordum arkadaşlar. Şimdi bende dört tane aksesuar var. Şimdi sizin çıranızı yakmaz mıyım ben? Hiç de kullanmayacağım arkadaşlar. En sona bırakacağım. Rahat olsun herkes. Böyle bir ultimi de kasayım. Fırlat fırlat daha. Hop seni şöyle bir alalım köşeye. Öleceğim öleceğim ben şu ama.
Ne oldu Geblo Reis?
Ben şu beni fırlatıyorlar. Hop seni şuraya alalım kardeşim.
Aşkım ne yapabilirim? Benim daha üç fırlatmam duruyor ha.
Ciddi misin?
Hoppa.
Ayşo! Ulan gidiyordum az kaldı. Hoppa! Gitmedin sen de. İyi yaşadım bak ya. Ben kendimi şu tarafa bir atayım.
Yaşadım ki ne yaşadım. Ben de bir o tarafa geçmek istiyorum.
Şurada biraz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Aşkım bana yumruk atma.
Senle ulti kasacağım reis. Yiğit gel kardeşim. Seni şuraya alalım kardeş. <laughs>
Ulan.
Ben hiper şarjımı basıyorum. Ve bu çocuğu. Oğlum ne oluyor?
Ya nasıl öldüm ben?
Daha var ya çok fazla kişi var ha.
Ben öldüm ha.
Çok güzel oynadım da ben de öleceğim.
Sen yaşıyor musun aşkım hala?
Yaşıyorum da öleceğim, öleceğim, ölmemeliyim.
Git canını fulle diğer tarafta.
Vallahi dalmadılar, adamsınız lan. Kaç GEBLO geriye, beni fırlatmayın oğlum. Ya ama ben şuraya uçum abicim. Bana kimse bulaşmasın. Sona kalmam lazım.
Canını fulle.
Canımı nasıl fullleyeyim reis, yamyam gibi dalıyorlar baksana.
Şu var ya şu çok fena. Birinin seni koruması lazım.
<laughs> Bak Berke geldi beni fırlatmaya. <laughs>
<laughs> Gülüyor bir de.
Tamam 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 beyler, tamam tamam. Tamam biz ekibiz şöyle.
<laughs> Nasıl ekipsiniz?
Bak yumruk atıyor Yiğit'e bak.
Aşkım Yiğit çok fena. Yiğit birinciliği oynuyor. Sen bu tarafa gel. En azından Yusuf'la Berke seni korur.
Karşı üçe üç işte, üçe üç. En sona kim kalacak bakalım. Zehirler geliyor, zehirler Berke.
Ulan fırlattılar çocuğu.
<laughs> Oo çocuk uçtu. <laughs> Hayır.
Uçması varmış.
Dön.
Yaşıyorsun aşkım.
Hayır. Hoppala cuppala bir de şuraya hoppala. Ne döndü?
Oha. Aşkım.
Berke de gitti.
Alırsın. Onları da alırsın. En çok senin canın var.
Hayır. Uçmam lazım.
Ulan ya.
Benden önce uçtu biliyor musun? Ben uçsam ben alıyordum.
Ama ikisi sana daldı. O yüzden oldu.
Oh be. Güzeldi ama.
Güzel oynadın ama.
Gerçekten iyiydi. Ben dört tane aksesuarımla ama şimdi tam manasıyla çözdüm, yargımı dağıtıyorum.
Beni hemen öldürüyorlar ya, dayanamıyorum.
Gülüm sen bak benim yanımdasın şu anda. Yanımda ayrılma, tamam mı?
Bak bana yumruk atma. Ayrılmayalım, ikimiz oynayalım bu sefer.
Tamam aynen öyle yapalım. Gel.
Söz mü?
Söz, delikanlı sözü.
Söz mü? Fırlatma da yok, yumruk da yok.
Tamam, ikisi de yok.
İkimiz herkese karşı.
Şunlara mesela bir dağılalım.
Gelin lan.
Birazcık ulti kasalım ki oraya gittiğimizde...
Gelin lan. Aşkım ölüyorum.
Ayo sana vuracağım.
Aşk. Ay nerelerden çıktım.
Hop kardeşim benim. Benim şuraya uçmam lazım. Canım bir kaldı. Dalma bana Zaha. Zaha dalma Zaha. Helal olsun kardeşim, beni buraya attı. Eyvallah eyvallah.
Korkuyorum.
Ayşe gitme sakın o tarafa.
Aşkım yanıma gelir misin?
Ya nasıl atacağım ben bunları suya? Biraz suya yakın yerlerde durmam lazım. Bak Berke gibi.
Bak ultini, ultini, ultini kas aşkım. Ok atarsalar seni geri dönersin.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun. Ah düşme suya ya. Benim son biri kaldı.
Benim iki tane var. Aşkım neredesin?
Gel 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 gel. Ben de onu atıyordum ya.
Gel lan buraya. Sen kimin aşkına dalıyorsun?
Ayşe dur, seni atacağım yanlışlıkla. Ben de atıyordum bak. Hayır, yanlış yere attım ya. Ayşe pardon pardon.
Aşkım bana vuruyorsun.
İndirdin onu.
Atıyordum ya bu çocuğu.
Tamam bu gitti.
İndir bunu, indir. Bak şeyini fulle aşkım.
Berke kaldı. Berke. Berke'nin var ya bak şeyi var gülüm. Aksesuarı var.
Benim de var bir tane. Önce şunları eleyelim. Belki belki tehlikeli, şunları eleyelim.
Ay pardon pardon.
Ya bana niye yumruk atıyorsun aşkım?
Pardon. Yemin ediyorum onu <laughs> vuracaktım. Pardon.
Var ya hainsin ha.
Gelin lan buraya. Bak ikisi de hain. Gülüm onların ikisi bize karşı. iki iki. Ve aksesuarları var.
Aşkım ne yapacağız? Var benim aksesuarım.
Sana da alacağım diye korkuyorum ya. Bizi sıkıştırdılar. Ayşo!
Fırlatamadı.
Zek! Ben şuraya uçayım da. Ayşo girme aralarına girme. Tamam kaç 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 kaç. Birini aldım.
Oldu işte.
Son benim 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 o.
Aşkım sen ne yapıyorsun?
Ulan! <laughs> Pardon aşkım.
Ya reis var ya. Ben seni korudum orada.
Pardon pardon pardon.
Hainsin gerçekten bak. Bütün ultim aksesuarım da vardı, onu da atardık biliyor musun?
Ya aynı anda uçtuk birbirimize be. Benim punch'ım bitti.
Alacak seni.
Yok abi yok, yanlış gelip emojiye gitti ya.
Sen var ya hata yaptın. Beni öldürerek hata yaptın. Bir daha seninle asla takım.
Yemin ediyorum yanlışlıkla olmadıysa ne olayım ben. Vallahi yanlışlıkla oldu.
Ben karışmam.
Son bir tur daha akar mı?
Sabahtan beri akar. Sabahtan beri seni koruyorum aşkım ya.
Tamam reis pardon dedik de sen de niye bu kadar alındın?
Tamam o zaman bak bu sefer vurma.
Neredesin gülüm? Direkt ben buluşalım seninle, bak yan yanayız.
Aşkım. Gel. Gel yanıma bak, bu köşedeyim ben.
Tamam ben şuradan şöyle bir ultimi kasıp.
Aşkım bana dalıyor gel.
Kim o, Zaha mı?
Aşkım bana dalıyor.
Lan oğlum. Beni.
Al onu, al onu.
Ayşe bana vuruyorsun ama.
Ya ay pardon pardon özür dilerim aşkım.
<laughs> Şimdi beni fırlatıyor ama nasıl indirim?
Şu Zaha'yı al ya, indir onu.
Hop bu tarafa fırlat.
İndiririm onu. Hadi bakayım.
Hayır.
Sen kimin aşkını atıyorsun lan maviş? Gel lan buraya.
Zök fırlattı bana, fırlattı.
Ay aşkım özür dilerim.
Ama yine geldi.
Geri geldi. Seni var ya.
Eşşoğlu beş kulak.
Hadi lan. Canını doldur aşkım.
Aha biri burada. Bak şundan biraz uzak duralım. Gel gülüm benimle. Tamam tamam.
Burası daha tehlikeli oğlum. <laughs> Ben buraya girdim.
Burası tehlikeli değil ya. Hop. Yanlış yere fırlatıyor ama ya. Hop kardeşim benim, hadi eyvallah.
Geri geldi.
Ultisi varmış.
Aşkım yanımda dur Allah aşkına, gel bu tarafa.
Ben şuna bir uçsam mı ya? Ulti kasarım.
Uçmanı niye kullandın?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yine ulti kasacağım zaten. Yusuf'u alalım. Yusuf kaçtı.
Bunu alırım. Alırız.
Aldım aldım aldım.
Aldım.
Problem yok.
Dur canım da olsun benim, bekle.
Bu yiğitim var ya.
Ultin kalsın ha.
Kesin fırlatması var.
Aşkım bana geliyor. Aşkım bana geliyor.
Kim o? Helal olsun. Beni de fırlattı.
<laughs>
Ben şunlara şöyle bir uçtum. O da kaçtı.
Fırlatmam var. Üç tane daha. Hiç kullanmadım.
Bunun da fırlatması var ya. Dalmak istemiyorum. Gel bakalım mavi slime. Ayşe gel sen de biraz ulti kasayım.
Bak bana vuruyorsun.
Ulti kasayım.
Aşkım bak.
<laughs>
Ya canımı azalttın yavrum, dur ya.
Tamam dolacak gülüm canım. Gençler selamünaleyküm, biz geldik.
Fırlatmam var. Üç tane. Çok iyi değerlendirmem lazım.
Git fırlatsana reis, hala fırlatmamışsın.
Bekle gidiyorum. Gel birine gel.
O bence zehir geldi mi fırlat, ne diyorsun? Gelsin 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 zehir.
Tamam.
Uçacaklar çünkü.
Üç tane var.
Üçünü de kullan. Aa bak onlar da fırlatıyor. Ben aldım kendime buraya. O indi. Pardon pardon.
Aşkım ölüyor.
Pardon vallahi pardon. Ey at onu.
Ya ama senin yüzünden gene öldüm. Bak çıldıracağım şu an ha.
Ya
Ya reis sen nasıl bir takım arkadaşısın ya?
bana alın.
Hain çıktın. Öleceksin. Ha böyle seni böyle öldürürler seni işte.
Hepsi bana.
Oh olsun.
Ulan var ya şanslılar ya. Neyse arkadaşlar.
Bak çok sinirliyim aşkım. Bir tur daha akmaz mı ya? Biz niye birinci olamıyoruz?
Bence video çok güzel.
Ben son ikiye kalıp seninle fight atmak istiyorum. Ama sen bana dalıyorsun.
Aşkım ne yapayım, elimde değil. Bence videoyu burada bırakalım. İnsanlar merak etsin. Devamını isterlerse like atarak bize belli etsinler, değil mi?
Tamam aşkım, o da olur.
O zaman arkadaşlar bu tarz videoların, bu tarz odaların devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ama hainlik yaptın. Sabitlediğimiz linkten Discord'umuza da katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hadi eyvallah.